Merhaba arkadaşlar. Bugün EYT mağdurlarını üzen bir haber geldi. Ne yazık ki 3600 ek gösterge toplantısı ertelendi. Diyeceksiniz ki neden EYT mağdurlarını üzsün ki bu? Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce de AK Parti'den çeşitli EYT açıklamaları gelmişti. Özellikle daha önce Sayın Erdoğan'ın hayır ben EYT mağdurlarına haklarını vermeyeceğim, bunlar erken emekli olmak istiyorlar sözlerinin ardından
Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
bu senenin başından itibaren gerek Sayın Akbaşoğlu'ndan gerek Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin'den EYT hakkında aslında olumlu sayılabilecek açıklamalar gelmişti. Bu açıklamalar neydi? 3600 ek gösterge meselesinden sonra sözleşmeli personel sorunu ve son olarak EYT meselesini masaya yatıracağız demişlerdi. Şimdi geldiğimiz noktada 3600 ek gösterge meselesinin çözümü için toplanacak kişilerin bulunduğu, Memur Sen'in de dahil olduğu bir grup ne yazık ki yarınki toplantı iptal edildi arkadaşlar. İleriki bir tarihe iptal edildi. Yani bir açıklama da yapılmadı. Niye iptal edildi? Sıkıntı neydi? Hani iktidar tarafından gelen bir sorun mu yoksa Memur Sen tarafından, yoksa hani olası seçimlere daha yakın bir tarihte mi yapılacak diye biz de bu toplantıların hani seçimlere yakın olsun ki daha fazla kişiye ulaşalım, daha fazla kişi evet Erdoğan yapıyor, AK Parti yapıyor desinler diye mi bu toplantı iptal edildi, ertelendi bilemiyoruz arkadaşlar. Milyonlarca kişi zaten biliyorsunuz 3600 ek gösterge meselesinin çözülmesini bekliyor. Özellikle polisler ve öğretmenler bu meselenin çözülmesinden sonra aslında daha çok emeklilik hayalleri kurabilecekler. Tabii ki 3600 ek gösterge meselesinin çözülmesini de milyonlarca EYT mağduru da bekliyor. Bu insanlar da artık bu sorunlar çözülsün ki sıra bize gelsin diyorlar. Ne yazık ki 10 Mayıs'ta yapılması planlanan, yani yarın yapılması planlanan 3600 ek gösterge toplantısı ileriki bir tarihe ertelendi arkadaşlar. Yani bunun hakkında henüz net bir resmi açıklama gelmedi. Ama neden iptal edildiği, neden ertelendiği umuyoruz önümüzdeki günlerde paylaşılır. Biz de bu haberi paylaşmak istemezdik ama hani umuyoruz 3600 ek gösterge meselesinin güzel bir yola girmesi sonucunda EYT meselesi de artık çözülür. Ne diyelim arkadaşlar? Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.